Merhabalar, bendeniz Metin Altınçekiç. Bugün Nurmessan Grubun katkılarıyla yepyeni bir podcast yayınıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğum yazılımcı ve DEYAŞAT Uygulamasının kurucusu, yazılımcısı Ferhat Bora. Merhaba, hoş geldin Ferhat.
Merhaba Metin, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün gelerek öncelikle bizi onurlandırdığın için şahsına çok teşekkür ediyorum. Ferhat Bora kendisi bir Çin tecrübesi yaşamış. Aynı zamanda pek çok yazılımsal alanda faaliyet göstermiş. Aynı zamanda bugün turizm sektöründe Google ve web siteleriyle alakalı pek çok yazılımı geliştirmiş bir başarılı yazılımcı arkadaşımızdır. Bugünse kendisi DEYAŞAT isminde deprem, afet, acil durum ve pek çok noktada çözüm üretebilecek, yani insanların aslında Allah korusun çok zor duruma düştüklerinde yakınlarına mesaj gönderebilecek bir sistemin altyapısını kurmuş birisidir. Bugün aslında temel konumuz bunun üzerine. Bugün DEYAŞAT uygulaması nedir? DEYAŞAT uygulamasının insanlara, bizlere faydası nedir? Bunları konuşacağız ve ilk sorumu soruyorum. DEYAŞAT nedir?
Aslında DEYAŞAT sizin kişisel güvenliğinizi sağladığı bir bilgilendirme uygulamasıdır. Bu bilgilendirmeyi öncelikle tabii ki S M S yoluyla yapıyoruz. Düşünün, deprem anındayız. Bunun bir örneğini yaşadık. Bu anda aslında yakınlarınızın sizin hangi konumda olduğunu bilme ihtiyacı var.
Evet.
Bizim uygulamamız bu noktada sizin yaşadığınız yerde deprem olduğu zaman bununla ilgili olarak yakınlarınıza bizim sistemimizde saklı en son konumunuzu gönderiyor.
Evet.
Böylece aslında düşünün, sizin telefonunuzda mesela iPhone'da da bu özellik var. Diğer işte bazı uygulamalarda da var. Bu uygulamalar ne diyor?
Evet.
Efendim diyor, siz konumunuzu göndereceğiz. Ya da iPhone'da olduğu gibi o S M S göndereceğim. Ama altyapı çöktü.
Yani evet.
Ben nasıl göndereceğim ama olmayan bir altyapıda göndermesi. İşte bizim sistemimizin temel farkı burada. Biz konum verilerimizi internette saklıyoruz ve internet üzerinden gönderiyoruz. Yani biz sizin telefonunuzun bu normaldeki baz istasyonuna, yerel baz istasyonuna bağlı değiliz.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Kişinin konumlarını belli bir düzeyde kendi e, sisteminizde, sunucunuzda depoladığınız için kişinin telefonuna ulaşılamayacak olsa dahi gene de o veriler elinizde olduğu için siz gerekli mercilere veya ailesine bu bilgiyi sağlayabiliyorsunuz.
Tabii
Peki ne kadar süre saklıyorsunuz bu verileri?
bizim güvenlik seviyelerimiz var. Bizim temel kullanıcılarımızın verilerini maksimum altı saat bir süreyle saklıyoruz. Bu verilerde zaten eğer kullanıcı e, bizimle iletişimini kesmişse ya da uygulamayı kullanmıyorsa otomatikman veriler siliniyor. Ama daha üst seviye kullanım örneklerimizde biz sizinle bağlı olan ilişkimize bağlı olarak bunu altı güne kadar saklıyoruz.
Saklıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Buradaki temel şeyimiz şu. Biz sizin konum bilgilerinizi saklayarak, son aldığımız lokasyondaki bilgilerinizi saklayarak deprem anında ya da bunu afet ve diğer örneklerle de size açıklayacağım. Bu anda o konum bilgilerinizi yakınlarınıza gittiğini bilmeleri ve onların sizin en son hangi konumda bulunduğunuzu bilmeleri çok önemli. Çünkü neden?
Kesinlikle.
İnsan hareket eden bir canlı ve doğal afet gibi durumlarda bir anda aklınız duruyor. Tabii bütün altyapılar da çöküyor ve iletişimsizlik tamamen duruyor.
Evet.
İşte düşünün, eğer sizin beş dakika ya da birkaç saniye önceki verinizi almış olmamız bizim sizin en son nerede olduğunuza dair güçlü bir veri sağlar. Çünkü
Evet. Bu aslında bildiğimiz üzere fenomen Taha Duymaz vardı.
evet.
Taha Duymaz'ın kendisi e, göçük altında kaldığında, Allah gani gani rahmet eylesin diyelim.
Hı hı.
Ablası acaba Taha orada mı? Acaba Taha başka bir yerde mi? Gibi kendisi de ilk başta sormuştu ama daha sonrasında orada olduğu ve ilgili göçüğün kaldırılmasıyla ilgili bir süreç yaşanmıştı. Başka insanlar orada olmamış olabileceğini iddia ettiler. Bir ilk başlangıçta bir kaotik süreç vardı. Aslında bu sistem olmuş olsaydı en azından nokta atışıyla son noktası ortaya çıkmış olabilirdi. Mesela Taha Duymaz meselesinde veya diğer başka başka bugün Kıbrıslı sporcular mesela bölgedeydi. Futbolcular vardı veya normal e, sıradan sade vatandaşlarımız, halkımız, yurttaşımız vardı. Herkes için aslında çok faydalı diyebiliriz bu uygulama için o zaman.
Tabii ki kesinlikle. Bakın gün içinde insan hareketli bir canlı, belli bir konum verisini, belli bir zaman dilimini saklamanızın sebebi de bu. Çünkü siz hareket ediyorsunuz bir yerden bir yere. Şuradan şuraya gittiniz. Belki o an evinde değildiniz de arkadaşınızla kalıyordunuz.
Evet.
Orada yakalandınız. Ve o an düşünün. Tabii yine sizi de temsil ederek söylüyorum ama sizin veya benim bu lokasyonda deprem başımıza geldi. Bizim tabii ki sistem bizim konum verilerimizi almaktan durduğu an ve şey, şey depremdeki biz nereden alıyoruz bu verileri?
Allah bir daha göstermesin.
AFAD'dan, e, rasathaneden ve e, uluslararası resmi kurumlardan aldığımız bir harman noktası var.
Evet.
Bu harmanda eğer o bölgede bir afet söz konusuysa bununla ilgili verileri yakınlarınıza otomatikman gönderiyoruz. Yani benim telefonumdan işte konum göndereyim gibi bir sorguya gitmiyoruz. Ama biz geriye dönük sizin bir hareket rotanızı, nerede olduğunuza dair bir bilgi olmuş oluyor ve en azından yakınlarınız, evet o Metin şu an ofisindeydi, şu şiddetteki depreme maruz kaldı bilgisini ulaşmış oluyor.
Anladım.
Yani belki de siz başka burada da olmayabilirsiniz.
Evet.
En azından şu, şunu bilecek. Deprem bölgesindeyseniz bizim sistemimiz uyarıya geçiyor. Deprem bölgesinde, afet bölgesinde değilseniz bu sistem en azından sizin yakınlarınıza gitmemiş oluyor.
Evet. Bu bildiğim kadarıyla ben tabii uygulamayı inceledim ve daha öncesinde de yaptığım araştırmalarda kişi deprem haricinde örneğin sel felaketinde veya acil bir şekilde birilerine haber vermesi gerektiğinde manuel olarak acil durum, mesela annesinin, babasının, kardeşinin, en yakın arkadaşının bilgisini verip bu bilgi verdiği kişilere bildirim gitmesini sağlayabiliyor.
Tabii bunlar aslında bizim şu an geliştirme versiyonlarımızın aşamalarında devam eden süreçler. Siz de bunu yakından görüyorsunuz, biliyorsunuz. Bizim şu anki birinci amacımız afet özelinde olduğu için afet üzerinde sistemimiz çalışıyor. Diğer kısımda ise biz sel felaket oldu diyelim. Sel felaketinde o, o durumdasınız. Biz bunu da raporluyoruz. Çünkü insanların tabii ki bireysel olarak konum gönderme talebinizi alır ve iletiriz yakınlarınıza.
Evet.
Oradaki belirttiğiniz telefon numaranı. Ama bunun dışında biz mümkün olmayan ya da sizin acil durumu olan kısım, mesela seviye beş dediğimiz, güvenlik seviyesi beş dediğimiz bir nokta var.
Evet.
Orada sizin telefonunuzdan biz üç gün boyunca hiçbir konum bilgisi alamadıysak ve siz bu konuyla ilgili bizimle bir özel bir üyeliğiniz varsa, o zaman biz sizi yakınlarınıza diyoruz ki üç gün boyunca bu konumdan, bu kişiden biz haber alamadık.
Evet.
Bu da aslında bizim işte DEYAŞAT uygulaması kişisel bir güvenlik noktanız oluyor.
Evet. Yani üç gün boyunca e, eğer haber alınamazsa, yani siz ama üç günlük veri de alamamış oluyorsunuz.
Tabii, aynen.
Yani sizin son aldığınız, son veri aldığınız tarihten sonra üç gün geçerse ailesine bilgi sağlanıyor.
Evet. Evet.
Çok mantıklı. Yani e, aslında hiç iletişim üç gün kurması gerekmeyen bir e, aile yapısına sahip veya sisteme sahip bir kişi de en azından üç gün içerisinde bir hatırlatma aslında meydana gelebilir böyle bir durumda.
Tabii kesinlikle, yani her ne kadar olsa da işte birinin yaşadığını ya da güvende olduğunu varsayabilirsiniz. Ama belki meşgulsünüz, belki başka konularla bir an boşlukta hissedebilirsiniz ve iletişim kurmayabilirsiniz. Ama bu noktada eğer bizim güvenlik seviyesi beşteyseniz ve siz bunu talep ediyorsanız biz yakınlarınıza bunu göndeririz. Çünkü zaten normalde de üç gün boyunca biriyle size dönüş yapmıyorsa dersiniz ki bu adam neredeydi en son?
Doğru.
Şimdi siz Ne kadar e, evet büyük devlet veya diğer kurumlar mutlaka güçlüler ve bu konuda hizmet ediyorlar ama biz bir alternatif kanal olarak diyoruz ki bize verdiğiniz yetkiyle beraber biz sizin en son hangi konumda bilgi e, aldığınızı, veri aldığınızı hızlı bir şekilde erişiyoruz ve yakınlarınıza bunu iletiyoruz.
Şüphesiz. Şüphesiz.
Bu da aslında sizin talebinizde oluşturulmuş size özel bir güvenlik noktası oluyor. Her ne kadar hani bunlara ihtiyaç duymayalım diye isteriz ama gerçekçi olmak gerekir.
Evet.
Hepimizin böyle bir araca, böyle bir güvenlik imkanlarına ihtiyacı var.
Doğru.
Yani mesela depremde şunu gördük. İnsanlar gerçekten orada mı? O ona emin olmak istiyoruz.
Kesinlikle.
E şimdi belki canlısınız, belki yaralandınız, belki psikolojikman o an aklınız durdu. Şimdi bu noktada bir ya da işte sistem her şey çalışıyor biraz. Bir uygulamaya tıklayıp, aa şu uygulama vardı açayım, oradan dur, şuraya tıklayayım, mesaj gitsin, haber vereyim, şuna da haber vereyim. İnsanın bakın o deprem anında insanların beyinleri duruyor. Evet, sistemler çöküyor ama beyinleri de duruyor.
Kesinlikle.
E şimdi bu nokta tabii ki e bu noktada size bir tane uygulamanın hayatınızın tam orta noktasında böyle işte camdan bir destek gibi ben senin nerede olduğunu biliyorum ve arkadaşlarıma haber verdim, e senin yakından haber verdim demesi, bunu fiziki olarak bile yanınıza gelip söylese ne kadar değerli değil mi?
Şok hali oluyor, evet. Fazlasıyla.
İşte bunu biz bu sistemde yapabiliyoruz. Ve düşünün, baz istasyonunun çökmesi bizim için de oradaki yani yerel baz istasyonunun çökmesi hiçbir ifadesi yok. Bu sistemle kayıt olduğunuz zaman İzmir'deki, Ankara'daki belirlediğiniz çevredeki yakınlarınız en azından sizden bir haber alacak. Ben çok değerli bir şey. Ben kendim
Kesinlikle ben de aynı kanaatteyim.
ya ben kendim hani kendime kullanayım mantığında bile hani benim çok işime geliyor. Ama dedim ki neden bu insanlarla paylaşmayayım? Zaten biz bir kişiye yakınına gönderecek e, ilk e, versiyonumuzda zaten biz bunu insanlara ücretsiz sunuyoruz.
Doğru.
Ama diyoruz ki burada bir S M S maliyeti var, bunun bir hizmet maliyeti var. Sonuçta bunu takip etmeniz lazım.
Doğru.
Bir sorumluluk alıyorsunuz bir yerden sonra. İşte o noktada biz dedik ki buna e, bir kişi değil de on kişiye göndermek istiyorum, daha çok yakınıma göndermek istiyorum dediğiniz zaman bunun bir ücretli versiyonu var.
Evet.
Buna e, gerek siz bireysel alabileceğiniz gibi şirketlerin sponsorluğu üzerinden de sahip olabiliyorsunuz.
Şu anda ücretsiz versiyonda kaç kişinin telefon numarasını ekleyebiliyorlar?
Sadece bir kişinin ikisini ekleyebiliyorlar.
Bir kişi.
Tabii. E, ücretsiz bir kişi.
Ücretsiz. Herhangi bir para vermelerine gerek yok.
Yok, hiç para vermeyene istemiyoruz onun için.
Evet.
Bu oradaki mevcut sistemdeki ücretsiz olarak kullanabiliyorlar. Bir kişi sizin deprem bölgesinde bir sıkıntınız olursa onunla ilgili yakınınıza mesaj gidiyor.
Evet.
Şu an için hani bu bir hani e, hem bize şu an ücretsiz kullanıcılarımız bizim sistemimizi test ediyorlar, hem de gelişimine katkıda bulunuyorlar.
Evet.
E, dediğim gibi onların verilerini de zaten e, gün içinde kısa bir süre için tutuyoruz. Bu hem e, hem ücretsiz olması hem de e, maliyetler açısından kısa bir süre tutmak zorunda kalıyoruz bu veriyi. Ama düşünün ki eğer biz veri, tabii ki ama şunu da düşünün, üç saat içerisinde ya da altı saat gibi sürelerle biz verileri tutsak dahi bu tuttuğumuz veriler de deprem zaten diyelim on dakika yirmi dakika öncesinde bir eşleşmede bile yakalayabilmek adına biz ve zaten yakaladığımız zaman sizin yakınınıza o S M S'i gönderiyoruz.
Doğru. Sunucu maliyeti. Evet.
Yani bizim amacımız sizin verileriniz, konum verilerinizden para kazanmak değil. Zaten böyle bir şey de hiçbir zaman istemiyoruz. Onun için de verileri otomatik silmeye gidiyoruz. Ama ne, nedir niyetimiz? Sizin geriye dönük bu verilerinizle en azından tekrar tekrar teyitleşerek evet bu konumdaydı, bu noktaya geldi diyebilmek ve buna dair sistemin e, eşleşmesi durumunda yakınıza mesaj gitmesi.
Çok güzel. Fevkalade. Peki bugün uygulamaya erişmek isteyenler nereden bulabilirler? Nasıl aratmalılar?
Şimdi e, öncelikle Google'da şu an yayına çıktığı için, onaylandığı için, evet, Google Play'de DEYAŞAT yazarak, evet, DEYAŞAT yazarak hemen kısa bir şekilde uygulamanın ilk versiyonunu, ilk deneme versiyonumuzu kullanabilirler.
Google Play'de. DEYAŞAT. Ücretsiz o.
Ücretsiz, evet, ücretsiz deneme versiyonumuzu kullanabilirler. E, zaten orada konum koordinat bilgilerini görecekler tam bir şekilde.
Evet.
Onun için e, bir an önce zaten yakın zamanda daha iPhone'da da onunla ilgili yayına çıkmış olacak. iPhone versiyonlarını da kullanabilecekler. E, bunun yanında bizim bir de e, masaüstü uygulamamız var.
Öyle mi?
Tabii.
Çok güzel. Windows bilgisayarlar için.
Windows ve e, Apple bilgisayarlarda da, Mac'lerde aynen.
Mac'lerde.
Mac işletim sistemlerinde de kullanılabiliyor. Buradaki şeyimiz şu. Orada ise sadece biz dört ve üzeri bir deprem olduğu zaman bildirim olarak bilgisayarınıza yansıyor. Nerede oldu gibisine.
Evet.
Orada o da bir ücretsiz bir uygulama. Onu da kullanabilirler. Onu da yine De, DEYAŞAT sitemiz üzerinden, sistem üzerinden, uygulama üzerinden zaten talep ettikleri zaman biz onlara göndeririz memnuniyetle.
Fevkalade. Gerçekten yapmış olduğum uygulama bugün belki pek çok insanın yaşamını kurtaracak. DEYAŞAT ismini buradan alıyor bildiğim kadarıyla ve belki pek çok insanın yaşamının devamlılığına katkı sağlayacak.
Evet.
Öncelikle bu projeyi geliştirme kararından dolayı şahsını tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Gerçekten e, pek çok kişinin bundan istifade edeceğini düşünüyorum. İnşallah daha da gelişir, daha da güzel noktalara gelir ve e, herkes tarafından kullanılabilir hale gelir diye umut ediyorum. Konuyla ilgili eklemek isteyeceğin, bizlere daha farklı anlatabileceğin bir şeyler varsa onu da dinlemek isterim son olarak.
Ya tabii. Ya bizim zaten burada temel niyetimiz insanlara bir şey kat. Yani bu işin ticari boyutu değil yani. Zaten ücretsiz vermemizin sebebi de aslında bir bakımda bu.
Evet. Doğru.
Çünkü neden? İnsanlara değer kattığınız zaman gerçekten bir fayda sağladığını düşünmek benim kişisel olarak daha memnun ediyor. Yani bir üründen insanlar fayda sağlayacak. Günün sonunda belki birinin hayatının kurtulmasına, birinin e, sizin yardımınızdan fayda görmesine çok büyük bir desteği olacak. Çünkü biz bazen insan olarak e, müdahale etmeyi çok önemsiyoruz ama haberimiz olduğu zaman, ne zaman haberimiz olursa.
Evet.
Keşke diyorsun daha önce söyleseydin. İşte bu noktada belki deprem anında birçok insanın nerede olduğunu, koordinatlarını bilebilseydik. O insanları belki de evet, o insanlara evet şurada ya eminiz, kesin evet burada, burada diyebilmek insanlara çok daha büyük bir özgüven sağlıyor. Çünkü biz o insanlar anlatırken ne diyordu?
Kesinlikle.
Ya ben diyordu keşke işte şurada olduğuna emin olsam da buradan çıkartsam diyordu. Bakın sadece üzülerek belirtiyorum ama canlısını değil, belki hayatını kaybetmiş olsa bile onu bile görmek, bulmak istiyor insan böyle.
Doğru. Kesinlikle.
İnşallah yani niyetimiz tabii böyle bir şeyler olmasın ama bununla da topluma katkı sağlamak, insanlığa katkı sağlamak en belki mutlu eden kısım beni.
Kesinlikle. Bugün e, Sayın Ferhat Bora yayınımıza geldiğin için, bize bu güzel uygulamayı anlattığın için şahsına çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok memnun ettin. İnşallah uygulama çok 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 daha iyi noktalara doğru evrilir ve ülkemiz için, halkımız için faydalı bir vazife üstlenmiş olur diyelim. Teşekkür ederim. Bizi dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Gelecek hafta bambaşka bir konu, bambaşka bir konuk ile yeniden görüşünceye dek esen kalın, hoşça kalın diyorum.
Hoşçakalın.